Onun gülüşünde kayboldu. Gözlerinde, sarışın saçlarında, endamında.
Tüh.
Kapı kapı dolaşıp anlatıyorum. Bu da sanırsam uğradığım en güzel kapı olacak. Günün birinde Azrail onun kapısına gelirse yan odada benim ismimi versin. Ebonivon var orada desin. Kendi ömrümden bir parçayı ona verdim. Gelsin benim canımı alsın. Ona dokunmasın diyorum. Tanıştırmak isterim kendisiyle. This is the best in ever.
Tam
Fucking best! Look at this!
tam müzik girdi ya. Tam abone geldi o sırada bak.
Look at this! This is insane! I love it.
Ya adam beş dakika boyunca sevgilisini anlattı kanka.
Yanlış anlama Hokage. Bunun seninle bir alakası yok. Bu sadece ona duyduğum bir saygı. Ben ondan başkasına bakamam. Gidiyorum Hokageler. Kendi görevinize dikkat edin.
Yiğit onca beşinci açıyorum, eyvallah Yiğit, teşekkür ederim. <laughs> Sarar ama.
<laughs> Tipe bak.
Nerede lan? Ha şurada.
Ortada tam. Bak.
O ne oğlum, bayağı benziyor lan harbiden. What the fuck amına. <laughs> Bu ne kanka?
Before I put it in, I smack ass. Pull out my easy hit record, turn on the flash. We gon' make a movie like Ray J and Kim Kardashian.
Hı hı hı.
Oh, I made this indent in the sand so it doesn't hurt when I lay face down. It's all about comfort.
Hemen hemen.
Oğlum benim mi kafam güzel, bot mu uçuyor amına koyayım? Ananı sikeyim, bot uçuyor.
Oğlum ben de lan lan ben de tatile gidince böyle paraşütle uçmayayım mı lan chat? Ne olur lan.
Ay Şizo Şizo.
He.
Alanya'da arkadaşım paraşütten düştü.
Aa harbi mi? Nasıl ya? Denizdeyken denize mi düştü peki?
Evet evet. Evet evet denize düştü ama böyle <laughs> oğlum gülme gülme, biz gitmeden önce düşmüş.
<laughs> Ne oldu peki?
Görmedik yani biz ama anlattı.
Ha.
Şey bayağı paraşütten düşmüş, bütün ipler falan dolanmış. Denizin içinde onlar da onları açmaya falan çalışmış.
Ee?
Korkunç değil mi?
Aa, boğuluyormuş yani.
Evet, çok kötü.
Ama ama bir şey olmamış değil mi?
Yok, sonra hastaneye falan gitmiş ama bir şey olmadı. Ama boğulabilirdi yani.
Niye hast?
Kötü.
Hastaneye niye gitmiş?
Nefessiz falan kalmış işte biraz denizin içinde bayağı boğuşmuş.
Ha, kalmış öyle.
Hı hı.
Ha, ayıktım ayıktım. Şaret gibi bir şey olsun.
Bir daha bilmem yani.
Ya tehlikeli de.
You missed.
İzlemiştim Beko bunu ya valla kanka Beko.
This is heaven.
This is how.
When marimba rhythms start to play, dance with me, make me sway.
Bu saç rengi güzel mi sence Şizo?
Değil mi? Bence güzel. Yani bu kıza yakışmış mesela.
Güzel mi diye sordum. Bence de yakışmış.
Siyah mavi sarar. Siyah mavi iyidir. Sarmış. Koyu mavi iyiymiş, sarmış. Güzel olmuş. İyi yani. İnan hiç fark etmez.
<laughs> Ben de onu okudum.
<laughs> Benim gerginlik ya amına koyayım.
Ben ya bu.
You can do magic.
Yeah, I can do. Can you do magic?
Yeah, look at this. I have this bracelet.
Bekir videosunda ilk kız Türk mü demişti? Harbi mi lan? Bu kız Türk mü mavi saçlı olan? Oğlum evi hiç şey gibi değil lan. Türkiye evi gibi değil. Neden öyle?
Yeah.
Araştırılsın.
Neyse bir şey demedik Allah'tan. Oha bu kız Türk mü? Oha.
Yeah, look at this. You can do magic.
Yeah, I can do. Can you do magic?
Yeah.
Yeah.
Look at this. I have this bracelet. Three seconds, it's gonna disappear if you close your eyes. Now look. <laughs>
Yanılt ve şaşırt.
What?
Hazır bitmişken.
Şimdi ne olacak biliyor musunuz?
Ne oluyor?
Tolunay'ı götten
Ak tövbe.
Ah lan.
Ağır konuşacağım, ayıp olacak. Televizyona belki zarar gelecek.
Ah lan.
Yani ondan dolayı yani çok zor tutuyorum kendimi.
Kanka peki harbiden böyle chatte hapş.
Ne hapşı?
Hapşıramadım. Çiğdem abla.
O ne lan?
<laughs> Senin yüzünden hapşıramadım.
Bak bak. Hapşı.
Hayır hayır.
<laughs>
Hapşuracağım diyecektim. Hapşuracağım diyecektim. Diyemedim işte.
Hap, hapşı.
Alper Developer level iki kutlu olsun.
Gelecek. Yani ondan dolayı kendimi çok zor tutuyorum kendimi.
bir elli beş komik mi? bir elli beş komik değil canım. Olay komik. Boyun kaç diyor kız? bir yetmiş sekiz diyor. Bu da diyor ki bir seksen beş adı erkek mi olur diyor. Kısaymışsın diyor. O da diyor ki senin kaçtı? O da bir elli beş diyor. O da geliyorlar.
Çok zor
Yoksa bir elli beş lira lafımız yok. Ha. Gerçi bir elli beş kısa da. <laughs> Komik de lan biraz aslında bakıldığında.
tutuyorum kendimi.
<laughs> Ah lan.
Kısa demeyelim, ortalamanın altında diyelim.
Aha aynen ya, öyle zaten canım. Ortalamanın altı ya.
Abi bir soru sorabilir miyiz?
Doğru.
Bir soru sorabilir miyiz? Abi Türkiye'yi tek kelimeyle açıklar mısın?
Ne?
Türkiye'yi tek kelimeyle açıklar mısın?
T.
Tek kelimeyle.
Evet.
Açıkla.
Türkiye.
Bu real ya bu arada kanka. Okumadım pardon okumadım. Dur bakayım bir. Ha. Ne zaman kazandık ki be? Ah be. Bu ne bu? Riddick'in makarı şey ya kalem. Öf.
YouTuber oluyor adam. Ali Koç bakar mısınız bir? Adam yanlış şey yapmayın, saçı götürmeyin abi. Oo çok güzel. Tamam.
Bekir acaba benim attığım videoya koydu mu?
Nasıl ya?
Bunu da izlemiştik ya.
Ei auto taida noin liikkua.
Asiktir.
Bro, you speak German, right?
Yeah.
What the fuck? Bonjour.
That's France.
That's France.
Bro, you're not, bro. You ain't gonna lie, you're a fake German, bro.
Dediğimiz gibi biz daha iyisini yapana kadar en iyisi.
Ne oluyor ya amına koyayım? <clears throat> G G Prime'de olmuş. Hoş geldin G G. Thank you. Kubi Seyit yedinci ay. Mala bak mala. Mala bak. Kubi Seyit eyvallah, yedinci ayın kutlu olsun. Rango Prime'de olmuş eyvallah Rango hoş geldin.
De Bruyne geldi. De Bruyne geldi. Vurdu gol!
Asiktir. Hayalim ya şöyle bir şey almak. Hayalim valla. Öf. Smaç yarışması Alper Biçen videosu. Sırtı var ya gitti öldü kanka. Yayında at yarışı oynamak yasak mı acaba? <laughs> Ya Naz.
Bundan, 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 ne olur bundan. Çok güzel değil mi?
Bu ne?
Bu Rocket League işte gerçek oynuyorsun.
Ha.
İyiymiş lan harbiden. Eğlenceli olurmuş.
Bayağı iyi.
Ama hiçbir zaman oynayamayacaksın Çido, biliyorsun değil mi?
Evet.
Island. twenty thousand damn bitches on the island. twenty thousand damn bitches going private.
Benim çarpışan arabada dudağım patladı biliyor musun?
Mm, she make it clap.
Dikiş var dudağımda.
I got the strap.
<chuckles> Ne?
Woman.
Lan çok Hayır, küçükken böyle dört beş, be- evet beş yaşında falan.
<laughs> Diye ne oldu? Nasıl oldu? Ha, küçüktün. Ha.
Ayının bir tanesi geliyor pat diye çarpıyor. Benim de kafam evet direksiyonda değil aşağı gidiyorum, o gaza bastığımız yer var ya.
Aa, arkadan çarpıyor, sen de direksiyona çarpıyorsun. Ayıktım. <laughs> Küçük, küçük olduğun için mi?
Oraya kafam evet kafam oraya giriyor, dudağım patlıyor.
Ha, ayıktım ayıktım. Bir ailesine aşağı giriyorum dedi ya.
<chuckles>
Kötü olmuş. Ah ama küçükmüşsün canım o zaman, okey. Ben şey sandım.
Hayır ya küçüktüm işte.
Ha tamam tamam. F üç mü bu arada?
twenty-one
Çok özür dileriz Allah rastım biz bunu. Yani takip etmediğimizi ben bilmiyordum mesela.
thousand damn bitches on the island.
Teşekkür ederim ama info için.
twenty thousand damn bitches going private.
Ah lan Çito.
Mm, she make it clap. I got the strap. twenty-one.
<clears throat> Öf. Öf. Bu ne oğlum? Ananı sikeyim. Sus. Matkap değil mi oğlum o?
It's been a long time since I killed a Jedi.
Na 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 na. Baba şu
I'm getting ripped tonight.
dünyanın en güzel elbisesi falan olabilir ya bu arada, bak şakasız. En iyi kombini hatta böyle en iyi şey. Çok iyi oğlum bence, değil mi Ali? Sence de öyle değil mi kanka?
Senin ayarın kanka bu tür.
<laughs> Senin ayarın kanka. Senin kalemden kanka. Sade ve şık, aynen öyle.
Çorap ı ya ama.
Çorap ı mı?
Çorap ı.
İşte sonra konuşuruz ya Çido. Valla.
<chuckles>
Uçuşalardan Burak uçacak demiş. Eyvallah Burak düşüyor uçacak olsun. Güzel ama daha iyisi vardı. Vardır tabii ama güzel yani bu da. Oğlum şu çorap kadar güzel bir şey var mı ya? Çorap leş mi? Ya Zeynep siz ne anlarsınız Çido öyle ne
I'm getting ripped tonight. R I P that.
Yes, it's the chef what's up, what's really good.
anlarsınız ya?
She said she tryna come slide through my hood. Couldn't deny it even if I
Havlu çorap giyen Çido'dan bu yorum gelmesi normal. Havlu çorap. Patik giyiyor değil mi?
He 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 he.
Şerefsiz Bekir şuraya bir motosiklet koymuyor ya.
Ali ne haber?
Mal Bekir ya.
İyi ki senden haber?
İyi.
Bir gün Bekir'e kendi arabamın videosunu atıp Bekir beni karışık çerez bin elli dokuza koysana diyeceğim.
<chuckles> bin elli dokuz ne kanka?
yetmiş yedi yok kanka, bu kaç? yetmiş yedi bu mal bir buçuk yılda yaptı. Buradan bin elli dokuza ortalama on beş yirmi yıldan fazla var. Galiba. Aynen o civarda bir şey.
Kanka yaşar mıyız o kadar ya?
<clears throat> mister Knight eyvallah diyor. Jack Dawson hoş geldin.
Sen dağıttın
Onurcan mı be? F mi be?
Yolunda mı her şey senin gibi benim değil olmuyor söyledi.
Bayağı benziyor ya sesi.
Hoşça kal deme kolay. Güle güle giden için başımda bir bela.
Vallahi Bekir yani sondaki bu sanat var diye beğendim, öyle söyleyeyim Bekir.
Bu aralar ne benim ne çalır.